Selamlar, merhabalar. Bir süredir böyle bir program yapmadığımı fark ettim. Niye şimdi yapmayalım ki? Konseptimiz ne bilmeyenler için bu gece Smackdown var. O yüzden SmackDown'la ilgili böyle neden izlemeliyiz tarzı bir şey. Ya da işte nelerle karşılaşacağız, neler olabilir. Buna değindiğim bir program. O yüzden gününde tadımlık hop izleyeceksiniz. Gece bakacaksınız acaba neler olmuş, neler olacak. Bunları takip edeceksiniz. Şimdi biliyorsunuz ki bu gece Smackdown var. Geçen hafta artık bazı şeyler e, netleşmeye başlamıştı. Yeni şeyler oldu, yeni oluşumlar oldu, böyle garip garip şeyler. Çünkü neden Triple H artık e, yaratıcı ekibin başında olduğu için biraz SmackDown'a da bu yansıdı. Raw daha çok ama böyle görebiliyoruz bazı daha böyle geniş değişiklikleri. <clears throat> Smackdown tarafı şey gibi değil, e, Raw gibi değil ama en azından bir iki bir şey görüyoruz. Ama en tepedeki artık hani yine şampiyon Roman Reigns ve iki kemer buradayken artık bazı şeylerin değişmesi gerekiyor bence. Şimdi bakalım, duyurulan üç tane şey var. Ben de genel olarak bir iki şeyden daha bahsedeceğim. Bakalım. Bak bir tanesi burada işte. Hemen burada koyduğumdan beri. Burada duruyor. Programın başından beri buraya koydum. Nikkita Lyons'la Zoey Stark N X T iki sıfırdan gelip Kadınlar Tag Team şampiyonluğu için yapılan turnuvaya katıldılar. Ve rakipleri Natalya ile Sonya Deville. Öncelikle size sorayım. Sizce kim kazanacak? Ben net bir tahmin bilmiyorum hani. Yani şey gibi bir nevi değil mi? Böyle çaylaklar geliyorlar. Artık daha hani eski Natalya zaten kadın division'ın şeyi yani şu an en veteran ismi falan burada. Öncelikle ben şuna değinmek istiyorum. Nikkita Lyons benim sevdiğim bir isim. Nikkita Lyons çok e, W W E'nin devamında bir şeyler sunabilecek biri. Kendini bir tık daha geliştirmesi gerekiyor ama. E, çok hareketli. Şöyle söyleyeyim. E, power şeyini falan kullanabilen, o güç unsurlarını kullanabilen bir kadın güreşçi Nikkita Lyons. Ki bunu yansıtabiliyor. Farklı tarz işte promolarda da yine en azından kesiyor, bir şeyler yapabiliyor. Zoey Stark. İkisi birlikte ne olacak bilmiyorum. Zoey Stark en son e, kadınlar kemer maçındaydı biliyorsunuz. Mandy Rose'a kaybetti. Bu belli ki artık şey oldu. Zoey Stark artık gidecek. Mandy Rose yeni bir rakiple yoluna devam edecek. İşte Zoey Stark da buraya gidiyor zaten. Yani olayın sürprizi bence ki olması gereken Nikita ile Zoey Stark'ın kazanmaları. Ama sanki Natalya ile Sonya'nın kazanması daha muhtemel gibi geliyor bana. Doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü e, çok daha büyük tecrübeler. Natalya özellikle. Buradan bir şey çıkarabilir ya da sürpriz bir sonuç yaparlarsa Smackdown, ki benim istediğim bu olur yani. Nikita ile Zoey Stark'ı kazandırmaları olur. Bu şekilde de artık e, kemer yolunda belki de yeni bir tag team. Eğer SmackDown'da kalıcı olacaklarsa yeni güreşçiler kazanmış olursunuz. Öteki türlü kaybettikten sonra çünkü ne yapacakları belli değil. Ama kazanırlarsa daha yollarına devam edecekler çünkü.
Değişik yani, böyle sizin fikrinizi de sorayım. Sizce hani nasıl? Bu maç ilginizi çekiyor. Benim tamamen hani şu ikiliden ziyade yeni gelenler ilgimi çekiyor. Belki güzel bir şeyler sunarlar bize. Geldik buraya şimdi. Erik'le Ivar. Bana da diyorlar abi Erik'e benziyorsun diyor. Oğlum diyorum benim Erik'e nerem benziyor falan filan. Ha, abi güreşçi olan Erik'e. Okey tamam. Viking Raiders, e, şimdi bazı arkadaşlar şunu söylüyordu. Ya işte tag team sadece işte Usolar kaldı bilmem ne falan. Abi galiba izlemiyorsunuz bu arada. Hani W W E'de şu an tag team olarak bir sürü tag team aktif devam ediyor. Hatta kemersiz feudlar bile devam ediyor. Yani New Day, Viking Raiders'ı izliyorsunuz bir süredir zaten değil mi? New Day'e Viking Raiders bir funeral yapacak. Funeral ne? Cenaze töreni. Viking cenaze töreni yapacak böyle. Hani muhtemelen daha şey... E, ya bir tiyatral bir şey sergileyecekler gibi geliyor bana. Ne olacağını tam bilmiyorum ama ben bu konsepti seviyorum. Bu arada bir şey diyeyim mi size? Bence ikisi çok uyumlu. Yani tag team olarak ya ikisi bireysel olarak bir şey yapmayacakları çok belli. Ama tag team olarak W W E'de her zaman bulunması gereken birbirine uyumlu ve konsept bir tag team. Vikingler bunlar. Ben ikisini çok seviyorum. O yüzden kesinlikle bulunması gerekti. Kemer olmasa bile aynı bu şekilde devam etsinler. Bir şekilde çünkü var olabiliyorlar SmackDown'da ya da Raw fark etmez nereye giderlerse gitsinler. W W E'de genel olarak. Onların da şöyle bir segmenti var. Viking e, cenaze töreni yapacaklar şeye. New Day'e nasıl yapacaklar göreceğiz. Yani onlara bir saygı olarak falan böyle. Ben bilmiyorum. Yani öyle duyuruldu. Her şey değişebilir. W W E'den bahsediyoruz biliyorsunuz. Neyin ne olacağını bilmiyoruz sonuçta. Hani yeni dönemde bile anlık değişiklikler olabilir. Bilmiyorum, ilginizi çekerse bunu da yine bakabilirsiniz. Şimdi geldik buraya. Günther geçen hafta işte Nakamura'yı falan artık yendi. Yani öyle bir tavır takındı ki artık evet ben yoluma devam ediyorum. Bana yeni bir rakip lazım diye. Şimdi ben buradan SmackDown yetkililerine, W W E yetkililerine sesleniyorum. Beni duymayacaklarını biliyorum. O yüzden rahat. Lütfen Günther'e e, biraz daha aktif Intercontinental feud'una sokabileceğiniz, pay-per-view'de yer alabilecek bir maç yapabileceğiniz bir rakip verin. Ve bunu belki de bu gece göreceğiz, yeni bir rakip. Bazı insanlar şey diyor, Sheamus olabilir falan diye. Sheamus eğer face turn gibi bir şey, hani artık e, Drew'la biz mevzuları falan vardı. Sheamus eğer kullanacaksanız bu şekilde belki kullanabilirsiniz, bilmiyorum. Ama Günther'in, çok samimi söylüyorum, bence uzun bir süre WrestleMania otuz dokuza kadar falan böyle kemerle gitmesi gerekiyor. Çünkü elinde süper bir adam var şu an senin. Ve sen bu adamı yükseltmek istiyorsan öncelikle bir Intercontinental onu efsaneleştirirsin. Ki bu aralar çok fazla Intercontinental kemerinin tarihiyle ilgili videolar falan yayınlıyorlar. Bu, bu çok değerli bir şey. O yüzden Günther'i bence, bak bunu hep söylüyorum, bu benim içimde bir fantezidir. Honky Tonk Man'in dört yüz elli gün mü neydi? dört yüz elli dört gün mü? dört yüz otuz dört gün müydü? dört yüz elli günlük Intercontinental kemer koruma rekorunu bana kalırsa ben, ben kırdırırım Günther'e.
Öyle bir adam ki bu. Ben bu adamı ileride main eventer'da kullanacağım. Main eventer'ı iyice pişirene kadar bu adamı öyle bir noktaya getiririm ki Intercontinental'da. Hatta bana kalsa Intercontinental'ı main event seviyesine kadar çıkarabilecek hani adamlarla bir şekilde bir şey yaparım. İşime de gelir. İzleyenlerin de hoşuna gider. Adam da iyice gelişir, pişer. Bence şu an çok hazır zaten çoğu, çoğu yönden yani. Yani bakalım bu hafta işte göreceğiz mi bir yeni rakip? Nakamura artık sıyrıldı gitti mi olacak? Başka bir şey göreceğiz mi? En önemlisi ne biliyor musunuz? Bu gece göreceğimiz mesela bir rakip geldi diyelim. Onunla Clash at the Castle'a falan gidecek mi? Yani Avrupa'da yapılıyor. Bence kesinlikle Günther'ın Intercontinental kemer maçı artık orada olması lazım. Hatırlamıyorum bakın. Gerçekten hatırlamıyorum. En son Intercontinental kemer maçı ne zaman yapılmıştı? Bir sene geçti galiba yani. Bir pay-per-view'de onu söyleyeyim. Bir pay-per-view'de Intercontinental kemer maçı uzun zamandır yapılmıyor. Hem bunu hem United States kemer maçını kesinlikle Clash at the Castle'da görmek istiyorum ben. Ve Avrupa seyircisi önüne burada bir Alman gimmickli dominant Günther'i çıkarırım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazın. Bugün belki böyle bir yola girmesi için bir yeni bir rakip çıkar. Çok az vakit kaldı yani. Geldik günün olayına. Roman Reigns, Drew McIntyre. Bahis oranları ikisinin eşit şu an. Bilmeyenler varsa, eğer son haftalık gündem sohbeti izlemeyenler varsa. İkisinin bahis oranları şu an eşit. Kimin kazanacağı belli değil. Tahmin edilemiyor. Şimdiye kadar hep Roman'ın üstün geldiği şeyler vardı, oranlar vardı ve Roman da hepsini kazanmıştı. Drew McIntyre bu sefer Clash at the Castle olduğu için, Galler'de, Büyük Britanya'da olduğu için bir tık böyle insanlar ulan falan diyor. Çünkü eğer Drew McIntyre siz tekrardan tepe adamlardan biri yapacaksanız şirketteki, o zaman Clash at the Castle gibi bir yerde ona kazandırırsınız. Çok mantıklı, en mantıklısı. Hem de Roman'ı yendirirsiniz. Çünkü Roman'ı eğer biri yenebiliyorsa işte o büyük bir basamak atlıyor. Bir basamak değil, iki değil, beş basamak atlıyor. Ve Drew McIntyre benim pandemi dönemimde insanların önünde olmadan yıldızlaştırdım ki öyle bir plan yoktu tabii ki. İnsanların önünde olacaktı bu. Pandemi girince maalesef kapanıldı. Öyle olunca da Thunderdome'da falan izleyebildik. Oranın yıldızlarından biri. Şimdi artık galiba vakti geldi. Sanki insanların karşısına çıkarılma vakti geldi gibi, değil mi böyle? Belki de Roman'ı yenecek. Göreceğiz. Bugün, bu gece SmackDown'da bir face, face to head to head var abi. Bu gece yüzleşecekler. Bu gece muhtemelen güzel promolar kesilecek. Bu gece ekstra bir şey görebiliriz. Haberiniz olsun. Bu gecenin asıl olayı bu zaten duyurulan. Bu gece ekstra bir şey görebilme şeyimiz de bu. Ha bu arada bir şey diyeceğim. Belki Drew McIntyre hani geçen hafta Sami Zayn'le bir şeyler falan oldu. Belki Sami Zayn'le maça çıkar da hani gecenin sonunda Roman'la yüzleşir. Ya da gecenin girişinde de yüzleşebilir bu arada. Bu da olabilir. Bunu unutmayın. Neyin ne olacağını göreceğiz. İşte e, sürprizimsi olaylardan biri Karrion Kross olabilir.
Mesela gecenin sonunu düşünün. Roman Reigns ile Drew McIntyre yüzleşiyorlar. Bu gecenin sonu. Yüzleşiyorlar. Orada işte bir ortalık geriliyor falan filan derken Karrion Kross'un birden takır takır geldiğini düşünün mesela. Etki yaratacak, ses getirecek bir şey yaptığını düşünün. Geçen hafta biliyorsunuz ki şeyde e, ya Drew McIntyre Uso'larla falan mevzuya girmişti. Son şeyde programda. Ondan sonra işte şey geldi. Scarlett oradan göründü bilmem ne, Karrion Kross'a böyle bir gönderme falan filan bir şeyler yaptı. Uso'lar mesaj gönderdi daha doğrusu Roman'a. Ya bu hafta kesin bir şey göreceğiz. Kesinlikle bence bu hafta değil, bugün yani. <laughs> Bu gece Karrion Kross e, bence gözükecektir. Şu olayda, nerede o? Şu olayda bence bir şeyleri karıştıracak, bir şeyler olacak, bir yerden burnunu sokacak gibi geliyor bana. Ya bence güzel bir Smackdown izleyeceğiz. Güzel şeyler vaat ediyor aslında. Ya ama en önemlisi benim işte şu olaylar ve Gunther'e galiba yeni bir rakip. Hani artık böyle daha uzun süreli bir feud'a yelken açacağımız, pay-per-view'da da maça çıkabilecek bir adam, birisi gelsin ki artık ben onu istiyorum. Bugün görmek istiyorum yani. Artık yarın göreceğiz reaksiyon videosunda. İşte arkadaşlar böyleydi. Siz ne düşünüyorsunuz SmackDown'la ilgili? Sizce SmackDown'da neler olacak? E, duyurulan şeylerde neler olacak? Kimler kazanacak maçları? Şu olayda ne olacak? Karrion Kross gelecek mi? Ya da başka neler bekliyorsunuz ki e, şu an ben genelde duyurulan olaylar üzerinden gittim farkındaysanız. Yoksa elbette daha başka olaylar var. Oralara falan da değinebilirdim. Şu an çok hani sıkmamak için tam tadında böyle bırakayım. Gece zaten izleyeceğiz, göreceğiz neyin ne olduğunu. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Clash at the Castle'a doğru adım adım gidiyoruz. Şuraya bir yer artık bundan sonraki videolarda posterini falan koyacağım. üç Eylül Cumartesi akşam saat sekizde. Mis gibi saatte sizlerle beraber. Büyük ihtimal YouTube olur. Duruma göre e, çünkü ben beğendim. Son birkaç pay-per-view yayınımı YouTube'da yapıyorum. Twitch'te de yapıyordum ama göreceğiz duruma göre. Şu an net bir şey söylemiyorum. Haberiniz olsun.